Çok ihmal ettiğimiz bir organ var. Bütün organizasyonu sağlayan o da derimiz.
Burada biz kişiye özel serum uygulamasını, kişiye özel R F uygulamasını yapay zeka entegresiyle sunuyor olacağız. Cildi tedavi ediyor, uyarıyor, serumun emilimini arttırıyor.
on beş yıldır dermatoloji alanında çalışıyor, bilimsel araştırmalar yürütüyorum. Longos Sense cihazı yapay zeka uygulaması ile cilt analizi yapıyor, kişiselleştirilmiş bakımın sınırlarını ileriye taşıyor. En dikkat çekici özelliklerinden biri olan kuantum nokta teknolojisi, ışık enerjisini nano düzeyde yönlendirerek hücre içi enerji üretimini destekliyor.
Bütün özellikleri tek bir cihazda toplamaya çalıştık.
Oldukça hibrit bir cihaz. Pek çok özelliği aynı devrede topluyor. Elektromanyetik simülasyon var, ultrasonik titreşim var. Bir titreşim oluşturduğunuz zaman gözenekleri açıyorsunuz. Açtığınız zaman bir madde emilimini kolaylaştırıyorsunuz.
Yapay zeka aslında back lokalde sekiz tane bir model çalışıyor. Fotoğrafları piksel piksel ayırıp her pikselin kendi üzerindeki değerlendirmelerine bakıyoruz. sekiz ayrı modeli bir orchestration üzerine çalışmamız var. Biz kullanıcıya özel bir çözüm önerisiyle geliyoruz.
Mobil uygulamadaki yapay zeka bize cilt sorunlarını önerip hangi serumu kullanacağımızı, hangi tedaviyi kullanacağımız konusunda bizi yönlendiriyor.
Quantum Orbit Labs.